Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda en sevdiğim arkadaşım Damla Çiftçioğlu var. Damlacığım, kendini tanıtmak ister misin?
Merhaba, ben Damla. Ela ile aynı sınıftayız. Seneye de büyük ihtimal aynı okula gideceğiz. Yani bu.
Evet. Evet, Damla kendini çok büyük tanıttı.
Evet.
Kesinlikle.
Evet, kesinlikle.
4P'den arkadaşlarıma buradan selam yolluyorum. Aynı şekilde Damla da yolluyor.
Ama evet, büyük selamlar. Çok özledim.
Ve yan sınıfımızdaki 4E'ye de buradan selamlar eğer izleyebiliyorlarsa.
Evet.
Bugün sizinle yeni aldığım KAGITO markerları inceleyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle gösterelim size. Bu 48'li seti arkadaşlar. Şuradan açalım. Şöyle de göstereyim. Bunun içinde de aslında benim kalemlerim var. Onları bir çıkartayım. Şöyle. Bir şey değil. Alta da bir şey gitti sanki. Şimdi şunu bir şöyle çıkartayım arkadaşlar.
Evet, bence de böyle kullanalım.
Ve arkadaşlar kalemleri size tanıttıktan sonra onlarla resim challenge yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, mesela şunu bir alalım. Bir ucu böyleyken, evet.
Fırça uçlu. Bir ucu da kesik uçlu.
Öbür ucu da kesik uçlu, işaretleme kalemi gibi.
Şöyle gösterelim iyice iki tarafında.
Evet.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu kalemleri inceleyeceğiz sizin için.
Şurası.
Öncelikle renk skalasına göre renklerini böyle hani kare kare yapıyorlar yani onları. Biz böyle yuvarlak <laughs> çizerek yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ilk başta bunları ben zaten renk skalasını dizmiştim. Hatta kullandım ama videoyu şimdi arkadaşımla beraber yapacağız.
Evet.
Şimdi öncelikle 29 numaradan başlıyorum. Damla da aynı şekilde yazacak. İstersen şu kalemle de yazabilirsin.
Olur.
Tükenmez.
Olur.
Evet. Şimdi 27.
27 değil mi?
25. Çıkartamadım. 15. 13.
Dur dur, yana azıcık. Ha.
Biraz şuraya getirelim istersen bunu.
Ve 8.
Ve 8. Nasıl?
Bunları yazalım, öyle gösterelim, olur mu?
Tamam. Arkadaşlar biz bunları yazalım. Sonra size renk skalasını falan zaten göstereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Şimdilik görüşürüz. Evet. Yapmaya devam et. Arkadaşlar küçük bir kesit de göstermek istiyoruz sizden.
Şunu şuraya koyalım, devam edelim.
Şöyle. Ben fırça uçluğu daha çok kullandığım için
Ha tamam. 5, 7.
21.
Speak ya. Bir. Bir de çok güzel bir renk gibi duruyor. 1, 0 sıra.
Evet. <laughs>
Sıra 0'da.
Ne?
Evet.
Hayır, 0 en son yapacağız.
Ha pardon, ben bir sıra atlamışım.
<laughs> Hayır Damlacığım, bir sıra değil iki sıra atladım.
Kızım buradayım. Bir sıra atladım işte.
2, 2, 2, 2.
Bunu da sayıyor ya.
<laughs>
311.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. 311. Damlacığım, he doğru sen yazacaktın.
Ha.
Sen yaz. İnşallah şöyle düşmez ya. Düşer diye korkuyorum. Aa biz hala yayında mıyız? <laughs> Arkadaşlar şu an burayı kestik zannedin.
A.
Şu an kestik burayı.
Evet.
Evet. <clears throat>
Evet, son iki rengimiz kaldı. Alsana. <laughs> Gözlüğüm uçtu.
Gözüm uçtu.
Evet bak böyle uçtu.
<laughs>
Şuraya koyacağım. Şurada. Bak, onu da yazmış, yanlış yazmış ya.
Ne yapayım sen 2 2'de 1 CG 0 1 diyorsun ya. Neyse.
İyi de on...
Evet arkadaşlar şimdi renk skalamızı göstereceğiz. Evet şöyle.
Yalnız biraz ters görünüyor ama.
Evet arkadaşlar ters görünüyor sanki.
Siz anladınız işte ya.
Evet işte yani.
Kameradan dolayı.
Bu da son kalan renkler.
Evet.
Şu sıfır.
Şimdi resim challenge yapıyoruz.
Challenge'lar, challenge'lar, challenge'lar.
Evet, şimdi Damlacığım sen buraya, ben buraya yapacağım. Ne çizelim?
Ben nereden bileyim?
Arkadaşlar biz şimdi karar veremedik. O yüzden siz yorumlarda belirtin. Damla bir daha geldiğinde videoyu yapacağız. Şimdilik hoşçakalın.
Ne bekliyorsun?